Herkese merhaba. Yenasoft Yazılım'dan Demet Bulucu ben. DELMIAWORKS iş danışmanı olarak görev yapıyorum. Bildiğiniz gibi Yenasoft Yazılım 1995 yılından bu yana yazılım sektöründe hizmet vermekte. 2007 yılından beri de başta solidworks olmak üzere dosya sistem partnerliği yapmakta. Bugün sizlere DELMIAWORKS ERP çözümü konusunda işbirliği yaptığımız Grupas Gelişim firmasından Azat Bey ile beraber ürün hakkında bilgi vereceğiz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Herkese merhaba. Azat Yakup Şengül ben. Grupas Gelişim firması kurucuların 35 yıllık endüstriye yönelik tecrübelerinin bir araya getirerek 2010 yılında kurduğu bir uygulamalı danışmanlık firmasıdır. Odak olarak kurumsal gelişim ve operasyonel mükemmellik hedeflerini barındıran Grupas Gelişim, endüstriye yönelik uygulamalı danışmanlık hizmetleri vermektedir. Aynı zamanda bir grup şirketi olan Grupas bünyesinde Grupas Enerji ve Endüstri, Grupas Teknoloji ve Grupas Gelişim olarak 3 grup şirketin bir araya gelişinden oluşmuş bir organizasyondur. Bugün yaklaşık 40 kişilik ekibiyle de beraber endüstriye yönelik dijital çözümler ve danışmanlık faaliyetlerini yürütmektedir.
DELMIAWORKS yazılımından biraz bahseder misiniz?
Tabii DELMIAWORKS yazılımı yaklaşık 30 yıl önce Amerika'da enjeksiyon sektörüne yönelik bir üretim faaliyetlerini yürütmek üzere gelişmiş bir yazılımdır. Ağırlıklı olarak bugün MES dediğimiz üretim yürütme sistemlerini hedef alan bir çözümdü. Sonrasında ERP süreçlerini de hedef alarak orta ölçekli firmalarının büyümesine ve orta ölçekli firmaların performans ve kalite arttırımlarını hedef alan bir yapıya dönüşmüştür. Bu sayede de endüstriye yönelik pazarını arttırmak üzere de Avrupa coğrafyasında bugün Türkiye'ye de gelmiş bulunmaktadır. Biz de bununla beraber Grupas Gelişim ve sizler Yenasoft'la beraber bu çözümün endüstriye uygulanması ve tanıtımı ile birlikte bir işbirliğimizi yürütmekteyiz.
Peki bu çözüm hangi süreçleri barındırıyor?
Evet, bahsettiğiniz gibi tek bir platformda olması beraberinde birçok fonksiyonu getirmekte. ERP'lerin temel fonksiyonlar, MRP'lerin çalıştırılması, buna bağlı olarak malzeme ve kaynak ihtiyaçlarının ortaya konması ve buna yönelik satın almaların oluşturulması, sonrasında bu satın alma işlemlerinin gerçekleştikten sonra planlamaların oluşturulması, ileriye yönelik çizelgelemelerin üretim sahalarına iletilmesi ve üretim sahalarında bu faaliyetlerin yürütülmesi, gerçek zamanlı olarak bunların izlenmesi gibi birçok önemli faktörü, önemli fonksiyonu barındırmakta.
Evet.
Üretim süreçlerinin tamamlandıktan sonra depo faaliyetlerinin yürütülmesi ve izlenebilirlik ve lot takibi açısından önemli bir fonksiyon olarak çalıştırılmakta. Son olarak da sevkiyatla beraber aslında bütün tedarik zincirinin ele alınması ve süreçlerin yürütülmesini barındırıyor. Bu çözüm bu şekilde de tek bir platform içerisinde üçüncü parti bir çözüm sağlayıcısına, bir yazılım geliştiricisine ihtiyaç duymadan Süreçlerimizi yürütmemize ve yönetmemize destek olmaktadır.
Dünya genelinde 1000'den fazla kuruluşta devreye alınan DELMIAWORKS ile ilgili gelen geri bildirimlere göre kalite yönetim sistemlerine uyumluluğun yanı sıra ek iş gücü kaynakları olmadan büyümede %60 artış, %100 zamanında teslimat, hurdada %66 azalma, sıfır nakliye hatası, bakım maliyetlerinde %70 azalma, onarım süresinde %75 oranında azalma, tesis verimliliğinde %70'den %98'e yükselme sağlanmış.
Evet Demet Hanım, belirtilen rakamlara baktığımızda bugün Türkiye'de de birçok firmanın değiştirmek ve dönüştürmek istediği ana çıktılar aslında bunlar. Ve bu çıktıların iyileştirilmesi, verimliliklerimizin arttırılmasında, performanslarımızın iyileştirilmesinde birebir etken. Bu yüzden DELMIAWORKS de Türkiye'de pazar payını genişletmesi bu çözümleri getirdiği için zor olmayacaktır diye düşünüyorum.
Teşekkür ederim Azat Bey. Yenasoft Yazılım ve Grupas Gelişim olarak dijital dönüşüm yolculuğunuzda sizlere eşlik etmekten mutluluk duyacağız.